Herkese merhabalar arkadaşlar. Etkinliğimizin son günleri artık çok. Bunların ne zaman gideceğini bir bakalım. Burada bir gün yirmi iki saat kalmış. Ee, ben bunların zaten hepsini çoktan almıştım. Videoda da bu etkinliğin, daha önceki videolarda bu etkinliğin geleceğini kanalımda görmüşsünüzdür. Bunlara ihtiyacım yok artık. Bunlar çünkü e, şey, tüm dekorları aldığım için paraya dönüşecek. Paraya da ihtiyacım yok. O yüzden görüldüğü üzere buradaki dekorları almıştım. Şunlar işime yaramayanları bile aldım yani. Şunu, şunu bile veriyor yani. Ne işime yarayacak benim? Bu seviyedeki bir çiftliğin buna ihtiyacı olur mu? İşte veriyor, saçmalık yani. Şunu alamıyorum. Çünkü genişletme izni artık altmış beş tane var. Taslak versen daha iyiydi. Taslakları da bunları yapıyoruz bildiğiniz gibi. Bunları da ben buraya koymuştum. En son <coughs> Arap köşesi. Arap dekorları diyorum ben bunlara. Çünkü çölde yaşanılan, çöldeki oraya ait, o kültüre ait bir dekor olduğu için. Mesela şu Mısır piramitleri gibi bir şey, o tarz bir dekora benziyor. Bu aynı. Kaktüs falan var. <clears throat> Bu da benzer bir şey. Bunları birbirlerine yakın olduğu için kültür olarak onları o yüzden yan yana koydum. Bu çeşme falan da onlara ait. Bu belki Rusya'yı andırıyordur, Kızıl Meydanı, ama kubbe tarzı bir şey olduğu için onları bir araya koydum. Bunlar yine Araplara ait, işte uçan halı falan filan. Şu fes falan bir şeyler var. Burada çadır var. Bedevi çadır herhalde. Burada yine ay falan. Yine aynı şeyler. Burada bir çöl bitkisi galiba. Fil. Biraz fil olduğu için belki Hindistan'da anımsatıyor olabilir. Burada buhurdanlık gibi bir şey galiba bu. Neyse, bunları böyle koydum. Bir önceki gökkuşağı desenleriydi bunlar. Bir tane de gemi vardı. Gemiyi de e, mantık olarak sahilin kenarına koydum. Burada.
Onu da bakarız. Bence bu sahili şuradan uzatacaklar diye düşünüyorum ama çünkü bakın yer kalmadı artık. Nereye koyacağız yani? Bu kar dekorlarını hatırlıyorsanız bunların size değiştiğini söylemiştim. Bakın mesela bu su birikintisi oldu. Bunu buraya koydum. Ayak izi, eldiven falan oldu. Şuraya koyduğumuzda ne oluyor? Bir kürek daha oluyor. Tüm olasılıkları deniyoruz. Bunu böyle koyuyorum. Ayak izi falan da oldu. Burada da kardan adam. Ama diğeri kayboluyor bu sefer de. Bunları böyle değiştirebilirsiniz. Ee, başka burada yeni bir şey ne var? Her zamanki etkinlik zaten. Farm Pass'ı bitirmiştim. Ee, onun dışında şunları falan almıyorum. Günlük ödül. İhtiyacım yok. Buradan bir kırk elmas harcadım. Oradan bana şunu verdi. Bir de şurada iki ödül dediğine bakmayın. Mesela seçtiğinizde şu ödüllerden herhangi birisini veriyor. Evet doğru. Bunlardan herhangi birisini veriyor. Ama büyük ihtimal yanında atkı veriyor arkadaşlar. Yani ikinci bir ödül de bunlardan vermiyor. Büyük ihtimal. O yüzden açanlar buna dikkat etsinler. Yani gerek yok fazla da şey yapmaya. Elmasınız bolsa tabii harcayın. Şimdilik bu kadar. Evet, yeni yaklaşan etkinlikler. Ee, bir de ona bakalım. Önümüzdeki haftanın etkinliği burada var mı? Amazon Mobile App Store kapanıyormuş. Onu bendeki Android, o yüzden ben şey yapmıyorum. Beni ilgilendiren bir şey değil. Bakalım, yeni bir şey yok. Yine yeni bir güncelleme olur. Ee, önümüzdeki etkinlikler neler olacak? Buraya daha çıkmadan, yazılmadan ben videoda e, büyük ihtimal paylaşacağım. Zaten takip edenler göreceklerdir. Evet. Ha, bir de ağılı büyütelim. Ağılı on dört bin altı yüzlü parlıyor. on dört bin altı yüz elli oldu. Ambarı da sonra büyütürüz. Kaç alacağız? kırk, kırk dokuz tane de alabiliriz. Bir de bakayım, gezeyim, belki bulurum bir şeyler.
Şunları alayım ya, lazım olur. Evet. Görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.